Selamlar. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan önemli bir soru. K bir pozitif gerçel sayı olmak üzere verilen denklemin sıfır iki pi kapalı aralığındaki çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre diyor. K kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularda hani bizim bir kalıbımız vardı. A çarpı sinüs x artı B çarpı kosinüs x eşittir C tarzındaki denklemlerde biz ne yapıyorduk? Hani bunun maksimum değeri A kare artı B karenin kareköküydü sol taraf. Eğer bu C'ye eşit olursa veya eksi C'ye eşit olursa biz ne diyorduk? Bu denklemin tek bir çözümü vardır diyorduk. Hatta şöyle yapıyorduk. Burası A bölü C, C'ye bölüyorum her iki tarafı. B bölü C kosinüs x eşittir bir. Bu durumda bu denklemin tek bir çözümü varsa sinüs x'i biz baş katsayısı olan A bölü C, kosinüs x'i de ne kabul ediyorduk? B bölü C olarak kabul ediyorduk. İşte A kare artı B kare C kare eşitliğini elde etmiş oluyorduk. Mesela şöyle bir basit uygulama yapalım. üç sinüs x eksi dört cos x eşittir beş mi verdi? Her iki tarafı bakın üçün karesi dördün karesinin karekökü beşi verdi. Her iki tarafı beşe böldüğümde üç bölü beş sinüs x eksi dört bölü beş kosinüs x eşittir bir. Buradan ben sinüs x'i üç bölü beş, kosinüs x'i eksi dört bölü beş kabul ediyordum. Burada tanjantı bile bize sorabiliyordu. <clears throat> Şimdi soruya dönelim. Bunun tek bir çözüm kümesi tek bir elemanlı ise bunun baş katsayısı bir. birin karesi artı eksi iki kök altının karesinin karekökü bana k'yı vermeli. yirmi dört, yirmi beş, dolayısıyla k dediğim değer beştir cevapta Ceyhan. Önemli bir kalıp bir kere görelim.